Yöre bu yani, yörenin kültürü bu. Şimdi abi bir dakika, bir dakika. Biz de san, ben de sanıyordum bu topluma bir şeyler veriyorum. Meğer hiçbir şey vermemişim. Hiçbir şey vermemişim. Özür diliyorum yani, özür. Sarhoş değilim, çok duygulandım. İki kere ben sanıyordum ben topluma bir şey verebiliyorum. Yok ya, içim boş bir kabakmışım ben.
Hepsinin yeri ayrı ayrı.
Ama ayrı değil, hayır.
Hepsinin rengi ayrı ayrı.
Ayrı yok, ayrı yok.
Vallahi ayrı.
Gerçekten ayrı değil.
O da lazım, bu da lazım.
Yani hepsini birleştiriyor ya. Ayrı ayrı aramaya gerek bir yerde yani hepsi bir yerdeymiş meğer. Ama biz aramamışız ki bulalım onu.
Sizin şu an yaşadığınızı bizden daha fazlasıyla yaşadık.
Çok teşekkür ederim yavrucuğum.
Gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Yani çok duygulandım.
Bizi kaybetmedin değil mi sen?
Yok canım, ne Sizi mi?
Hı. Hı.
Yok.
Hı. Boşuna kaybetmeyin. Kaybetmedin yani.
Aha geldi gider oldum burada.
Hele hele.
Siz kayda değer adam değilsiniz.
Yani aşağıdan çal da yani yukarıdan söyle kardeş. Yani sesini konsantre et.
Şimdi barak dönüyor işte bak.
Aman Karaca dağda sökün eyledi. Karaca dağda sökün eyledi. Araya tağa çifte kanı boyladı. Gör zalim felek, felek nettin eyledin, eyledin. Amanım mor sümbüllü gül menekşe, yar gitti, yar gitti, yar gitti.
Yar gitti, yar gitti.
Ömer.
Hele. Hele.
Aman aha geldim de gider oldum. Aha geldim de gider oldum. Kömür gözlü yar duymadan. Duymadan.
Dede lütfen sus bak, sen sus. Sen konuşma bak.
Amanım bize bir ayrılık geldi, bir ayrılık geldi, bir ayrılık geldi.
Bak kafamı, beni biliyorsun bak, konuşma orada. Bak dede lütfen.
Amanın o yar bana, ben o yare doymadım, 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 doymadım.
O yar bana doymadan, yar doymadan, doymadan, doymadan.
Aman amanım bize bir ayrılık geldi.
Diyorum da söyleyemiyorum şu an.
Ben o yara, o yar bana doymadan, doymadan, doymadan.
Dinle. Yavaş yavaş korkuyorum herhalde.
Aman sürmelemiş de kaşın ile gözüne, sürmelemiş de kaşın ile gözüne, binde bir yiğit çekmez de cilve ile nazına. Hey ağalar, Eşik'ten oğlu kızına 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 oy.
Tolga.
Amanın müjden olsun Adana'ya dün gitti, dün gitti, dün gitti.
Al şöyle.
Şöyle bir sazı verin ya.
Abi
Bam tel olduğu için tutmuyor.
Aynen oradan.
Ya tutmuyor. Size dedik ki bir saz onun
Büyük ya. İyi yaptı yani.
He.
Afiyet olsun.
Nerede işimiz var?
Nerede verdin sen bunu lazım ya?
He ya.
Ben biliyordum o işin
Ya hey.
İşim olsun canım.
Uzatacağını bildik.
He ya.